Evet kardeşlerim, bebekler bile Allah'ı inceleyerek, araştırarak bulur da ateistler bulamaz. Şimdi size bir tiyatro olarak bebekler nasıl bulunuyor, Allah'ı onu anlatacağım. Düşünün, ruhlar aleminde herkes toplanmış, Allah'a söz vermiş ama bir unutmuşuz dünya alemine geldiğimizde. Alemler kaç tanedir? Ruhlar alemi, anne alemi, dünya alemi, kabir alemi ve mahşerden sonraki cennet hayatı. Bakın şu anda ruhlar aleminden biz annemin karnına geldim ben. Ben ikiz kardeşim. Annemin karnındayım. Bir aylık, iki aylık, beş aylık etim, kemiğim, su derken dokuz aylığa geldim. Artık annemin yanında kardeşimle beraber düşünüyorum artık. Annemin duygularını, hislerini düşünüyorum. Artık annemin karnı bana gelmiyor, sığmıyor. Önceden ben burada sonsuz yaşayacağımı zannediyordum kardeşimle beraber. Ama dokuz yaşına, dokuz aylık olduğum zaman artık bana bura annemin gazları, yani ozon tabakası dünyadaki gibi düşünün. Artık bana sıkıntı veriyor. Sığmıyorum. Kafam büyüdü, elim büyüdü. Çıkmam gerekiyor. Ama ben biliyordum buradan başka bir yer yok diyordum anne karnından başka kardeşimle. Kardeşim benden önde, annemden önde çıkacak. Kardeşim annemin süt emzirirken annemin konuşmalarını duyuyor. Annem diyor ki babama, işte bu çocuklar doğacak, dünyaya gelecekler. Dünyadan sonra da ahiret denen bir yere gidip cennete gidecekler, Allah'a kavuşacaklar. Ve kardeşim bana söylüyor. Ben diyorum ki hayır, öyle bir şey olamaz. Çünkü ben annemi hissetmiyorum. Yani peygamberi dinlemiyorum daha. Ama kardeşim dinliyor. Kardeşim annemin karnından çıkıyor ve yok oluyor bana göre. Ama bir bakıyorum annemin karnında, kucağında, memesinde başka bir kişinin süt emdiğini hissediyorum. Ama bu benim kardeşim. Demek ki yaşıyor. Demek ki dünya denen bir yere gitmiş. Demek ki dünya denen bir yer var. Yani biz de dünyadan sonra ahirete böyle buluyoruz kardeşlerim. Bir bebek bile anne karnındayken dünya denen yere inanmaz. Çünkü görmediğim yere inanmaz. Ama ne zaman ki ölüm yaklaşır, yani anne karnındaki dokuz aylık yer artık kendisine gelmez, sığmaz, ahiret yolculuğuna inanır. Yani bebekler dünyayı, Allah'ı böyle bulur. Biz de dünyadayken artık yaşlandığımız zaman dünyaya sığmayız. Bir yolculuk olduğunu anlarız. Nasıl ruhlar aleminden anne karnına yolculuk varsa, anne karnından dünyayı buluyorsak, dünyadan da ahireti, yani Allah'ı bir bebek bulur. Ama kalbi mühürlü olan, kalbi mahiyeti asilik, inkarla dolmuş olan kişi gururuna yedirip de şeytan gibi ben Allah'ı evet buluyorum diyemez. Bir kelimeyi söyleyemez ama bir kelimenin karşılığında sonsuz azap alır. Çok kötü.